Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün değişik bir içerik deneyeceğiz. Her öldüğümüzde silah değiştireceğiz. Yani şöyle olacak. Mesela derecesiz yapıyoruz bu arada bunu. Ranked'da rank düşmek istemedik. Biraz ilk defa deniyoruz bu içeriği de. Klasikle başlayacağız. Klasikten sonra mesela derecesiz de birinci elde yaşadık. İkinci elde klasikten öldük. Üçüncü ele geçtiğimiz zaman Shorty oynayacağız. Bir daha öldüğümüzde Frenzy, işte Ghost, Şerif diye böyle ilerleyecek. En son zaten Odin'e kadar yolu var bu işin. Yani ne kadar hayatta kalırsak o kadar belli bir silahta sabit kalacağız yani. Öldüğümüz zaman da silahımız değişecek. Değişik bir içerik olacak. Devamı gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Yorumlarda da belirtirseniz güzel olur. Başlayalım.
Ne yapıyoruz şimdi? Klasikle başladık.
Klasikle başlıyoruz. Niye herkesin pingi bu kadar yüksek lan?
Ne çekiyoruz? Zırh serbest mi?
Klasik, klasik, klasik.
Ben yarım zırh çektim abi. Ben yarım zırh çektim.
Ufak zırh çekebilirsiniz veya skill de aldım ben mesela.
De alıyorum.
Şimdi ölürsek şeye mi geçiyoruz?
Al abi. Aynen. Mesela bu el öldüğümüz zaman Shorty'ye geçiyoruz.
Shorty'ye.
Eğer bu el ölmezsen diğer el yine klasikle devam edeceksin.
Çok iyi abi.
Dolduruyorum.
Anam.
O zaman ölmek daha mantıklı.
Ölmek daha mantıklı, evet. <laughs>
Ben kendimi havaya atarım.
Ama eli satmamaya çalışacaksın işte.
Tamam hadi. Bir de kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım.
Çok değişik bir içerik olacak.
Ben de 2 FPS oynuyorum zaten.
Cypher'ı da alın la gruba, konuşuruz adamla.
Davet edin.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Yandan geldi, yandan.
Yeter.
Bu arada düşürdüğünüz kişinin silahını almıyorsunuz ha. Alo. İşte adamdan Ghost düştü. Ghost alayım yok. Ya.
Adam öldü amına koyayım.
Vuramadım. Site'da var bir tane. Mesela şu an sadece Lowfin'i bizden hayatta olduğu için Lowfin'i klasik oynayacak. Öyle düşünün. Lowfin'i silah alamayacak.
Şimdi short oynayacağız.
Biz short alacağız. Oğlum adamların üstüne bildiğim böyle rushlamamız gerekecek bununla.
Gel gel, koşmamız lazım.
Böcek.
Dolduruyorum.
Reyna, Reyna, is Reyna.
Alper ne yaptın?
Kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Yakın oynuyorum ben.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Uf.
Aldım.
Ölmeyenler short ile kalıyor. Herkes yaşadığı için short ile kalacağız. Şeyde klasikle kalacak yine Lowfin'i.
Oğlum çok iyi lan.
Ulan ölemedim.
Ya
Buradayım abi gel.
Koş üstüne.
Alper beraber oynuyor kanka.
Arkandayım. Korkuyorum var ya araçlarken.
Ulan arkadan gelmiş.
Spike kursan oğlum sen.
Idiots. Idiots camper hamam.
Ha öldüm lan.
Hamamda kanka. Suyu.
Alper,
Kanka gruba gelsene. Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
GG. Tamam şimdi Frenzy'ye geçeceğiz, hadi bakalım.
Boş ver.
Ya shorty ne ya?
<laughs>
Abi daha yeni ortaya geçti değil mi?
<laughs> Geldir almıyorum.
<laughs> Hadi bakayım.
Oğlum ben o short değil 3 kill aldım geçen ay.
Dümdüz edelim.
Çok iyi ya.
White Putin gibi.
Görüş kısıtlanıyor. Ne görecekler?
Adamlar Vandal'la saldırıyor ya.
Helal lan sana kilo ya.
Ay onu alma eline, onu alma.
Ay lan.
Tamam, tamam.
Niye mermisi
Sat onu. Sat onu. Ay yere at.
Lan yavaş sen aslanım, yavaş yavaş. Götümün nişatır mı değdirdiler lan? Yavaş aslanım yavaş. La havle ve la kuvvete ve la.
Tecavüz ediyorum ben ne yapayım? Üçü de bana sıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi şeye. Allah'a şükür Ghost'a geçiyoruz lan.
Ananı konuşuyorum. Stinger Spectre sonra pompalara mı geçiyoruz?
11 can var. 11 can var.
Ya
Gözlerini kapatalım.
Lan 97 nasıl 97 lan o?
Adam
97. Helal be abi.
Spike'ımız düştü.
Oğlum bu adamların bu kadar kötü oluşu.
Ayakta kalan son oyuncu.
O adamın bir canı var lan. Oo bizim antene var.
Anten. 1.
Ay korkuyorum.
Enti enti sıkıntı yok.
Bende de şey var.
Çekilin yolumdan.
Kesin arkalayan olacak ama ben arkaya bakacağım.
Ne görecekler ki?
Oo! Uy!
Helal.
Ultiyi jete bir HS attım var ya tek vurmuş.
Gözlerini
Ne sandın Alper?
Lan oğlum 107.
Yetecek mi?
Neyi yetecek mi? El mi?
El yetecek he.
Yeter. Oğlum alırsak yeter. Niye yetmesin?
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü.
Oha.
Ne görecekler?
Oğlum operatör almış bunlar.
Raşla raşla raşla.
Emrah koş! Ananı sikiyorlar.
Helal. Aa 54 vurdum lan ona da.
Ben o zaman bir ulti çakayım şunların kafasına. Açılın önümden.
Çakın çakın.
Çık oradan çık.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay
Abi.
Başaramadık abi.
Oy.
Allah var ya.
Lan arkaya.
Var ya, hepsini alıyordum ya.
Oğlum ben kullanamıyorum, ben kullanamıyorum. Ben ölüp seni görmediğim sürece <laughs> videoda çıkmaz yani.
Sonradan
Yok kim o, nasıl bir şey o? Belediye kapatsın onu, hangi hayvan o?
Anana 110 mu? 110 ne lan?
Adamların beşi orada ya.
Tamam, ben kendimi ona göre ayarlayacağım o zaman.
Ben de ayarlıyorum şu an.
Ay.
Operatör.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Yok etti.
Şimdi onlar videonun mantığını şey yaptıramadım ya onlara karşı taraftalar diye.
Ben hala
Çocukların kafası karışır.
Ay işte Ben ondan kaldığım yerden devam ediyorum.
klasikten falan devam edelim.
Ya, eli yetmeyecek yoksa abi. Abi eli yetmeyecek.
Tamam ben Guardian çektim.
Ben Guardian'ım.
Oğlum açıklayın o zaman.
Aman bana ne.
Guardian.
Benzi yapalım ya.
Ben ölmediğim için hala daha Bulldog'dayım ben.
Ben geçtim, ben herkesi geçtim şu an kime hariç. Abi öyle yazılmıyor. <laughs> Bu old dog.
Bu oldu.
Bulldog yaz normal.
Ay.
Ben öldüm, tamam.
Alo.
Ne oldu?
Aha oyundan attı.
B, B, A, A, A girdi. Kankam A, A.
La şuna söyle
Agam Spike burada.
İki kişi A'da, haberiniz olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya şuna söyle. Neyse bu el şey gibi oynayayım. Bıçakla oynayacağım bunu.
Görüş kısıtlanıyor. Bakın şimdi.
A.
Yok mu hiç?
Abi.
Ya bağırma bağırma.
Hello'nu susturun ya.
Spike yerleştirildi.
Söyleyin de sussun.
Mustafa abi.
Ay, timing. Boşuna. Geldi.
Lan!
Ayakta kalan son oyun.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kör ahmaklar.
Lan oğlum 5 kişi short, 5 kişi short.
Almış gibi yapıp.
Çekilin yolumdan. Ne görecekler ki?
Oha! Abi ultini güzel atsan hepsini öldürürdün orada.
Av başladı.
Aynen ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son el ya bu.
Aynen.
Hadi lan bu eli al.
He.
Kaçış yok.
Kur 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 kur. Arkasından yeni attı.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu an ben kendim İstanbul'da olduğum için sesim iyi değil. Kusura bakmayın. Bay bay.